Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin, TLM, BEL, SOL, AVAX Coin'i değerlendireceğiz. Bitcoin yatay seyir aldı. 32.500 seviyeleri altına düşmediği sürece orta uzun vadede sıkıntı olmadığını söylemiştim. Çünkü son yaptığı dibin altına düşmemesi gerekli. Yeni bir dip yapmaması gerekli. Çünkü yeni bir dip yaparsa artık düşen trendten kurtulamadığı anlamına gelir. Son gördüğümüz yükselişler tepki yükselişi olarak kalır demiştik. Şimdi Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de şöyle kısa vadede 2 saatlik mumlarda toba formasyonu gözüküyor. Yani ters omuz baş omuz formasyonu. Bu formasyonu şu an direnç noktasında. O yüzden şu an videoyu paylaşmak istedim. Yaklaşık olarak zaten bizim önemli bir destek direncimiz de 36.500-37.000 seviyeleri çok güzel çalışıyordu. Son günlerde ara destek olarak kendisine 33.761 desteğini yaptı. Ondan önce 35.000 seviyelerinde tutunmuştu. Tekrar dirence vurdu, tekrar düştü. Sonra ara destekten tepkisini aldı. Tekrar bakın aynı dirence vurdu. Sonra düştü. Tekrar aynı dirençte. Şu an bu direnç üzerinde mum kapanışı yaparsa hedefi yaklaşık olarak 39.800-40.000 seviyeleri olur ki 40.000 seviyeleri üzerine atması gerekli kendisini. Çünkü şöyle bir formasyon var. Onu parantez içinde göstereyim arkadaşlar. Bu formasyonu unutmayalım. Bakın şurada 4 saatlikte göstereyim. Bir flama formasyonu var. Ters flama formasyonu. Bu formasyon genel anlamda aşağıya doğru kırılır. Kırılırsa formasyon direği kadar bir düşüş beklenir. Bu formasyonun çalışmaması gerekli ama yine de dikkat etmek gerekli. Şu alt seviye, şu alttaki trend çizgisi olarak düşünün burayı, flamanın alt çizgisi. Bu çizgi mesela şu an 34.800 seviyelerinde, ilerleyen zamanda 35.000, 35.700, 36.000 diye ilerleyecek. Hani olası şöyle bir hareket gelip buradan tepki alıp, şunu şöyle göstereyim size arkadaşlar, gelip şöyle vurup tepki alıp buradaki şu çizgi altına inerse bu formasyon çalışabilir. Bu da derin düşüşlere neden olabilir. O yüzden Bitcoin'i takip ederek altcoin'lerde de yatırım yapmanızı öneririm. Onun dışında bu formasyonun bozulması için Twitter'dan da paylaştım. 40.000 seviyeleri üzerinde kapanış gelmesi gerekli ki bu formasyon zaten tam olarak oluşmuş bir formasyon değil ama oluşma ihtimali var. Yani şu şekli alma ihtimali var. Bu şekli alma ihtimaline karşı hazırlıklı olmak gerekli. Hani bu seviye altına bir kırılım gelirse şu alttaki trend elden çıkarmak gerekli. Düşüşte short açılabilir. Bu tür hamlelerle miktar artırılabilir, kazanç sağlanabilir. Önümüzdeki süreçte bunu takip edeceğiz. Öyle bir durum olduğunda ben yine sizlere paylaşırım ancak hani yine de gözünüzün önünde olsun. Şimdi 40.000 seviyesi dedik. 40.000 seviyesi kırılırsa ne olur? Onu hemen şuradan göstereyim. Bakın 40.000 seviyesi kırılırsa yaklaşık olarak şu formasyonu yukarıya kırmış olur. Yani bu formasyonu bozmuş olur. O yüzden 40.000 seviyesi önemli önümüzdeki süreçte. Şimdi şöyle geldiğimiz zaman yine Tether paritesinde bakalım Bitcoin'e. Tether paritesinde de 40.000 seviyesi önemli bir dirençti.
Şuradan göstereyim. 40.000 seviyesi önemli bir direnç ve şu an sol omuz, baş sağ omuz ters obo formasyonu var. Peki ters obo formasyonunun yaklaşık hedefi kaç olur? %8'lik bir yükseliş, yani yaklaşık olarak 39.000 direncine kadar tekrar gelebilir. Eğer 37.000 seviyeleri üzerinde tutunursa, şu an için tam kırmak üzere, yani kritik bir alanda, kırmızı alanda, kırmızı alan üzerinde tutunursa 39.000 seviyeleri 39.800 40.000 dolar seviyelerine kadar çıkar. Burası çok önemli olur çünkü 40.000 dolar seviyesini kırmasıyla önemli bir direnci kırmış olur ve flama formasyonu da bozmuş olur. Tam olarak oluşmamış olsa da flama formasyonu oluşmadan işini bitirmiş olur. Ama oluşursa o flama formasyonu dikkatli olmak gerekli. Peki şu an yine tekrar dirence çarpmış gözüküyor. Tobo formasyonun devreye girmesi için bu direnç üzerinde kapanış yapması gerekli. İşte bu direnç üzerinde kapanış yaparsa, yani 36.500-37.000 seviyeleri üzerinde mum kapanışı görürsek 4 saatlik ya da 2 saatlik dahi olabilir. Tobo formasyonu devreye girer, yaklaşık 39.800 seviyelerine, 40.000 seviyeleri, 39-40 seviyeleri civarında diyelim. Bu seviyeler üzerine, bu seviyelere kadar, bu dirence kadar gelir. Bu direnç üzerine çıkarsa orta uzun vadede rahatlarız. Onu söyleyeyim. Şu an için hala her şeyi konuşmak için erken. Tabii ki orta uzun vadede, özellikle uzun vadede sabredenler zarardaysa o zararını çıkarır. Ama sabredemeyenler için destek dirençleri paylaşıyoruz. Bu destek dirençler arasında işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Destek üzerinde alıp destekten döndüğü noktada dirençte satabilirsiniz. Ya da direnç kırılırsa bir sonraki direnç hedef olduğu için direnç kırılımıyla beraber satın alıp orada kar elde edebilirsiniz. Ya da elinizde herhangi bir coin var, desteği kırıldıysa elden çıkarıp bir sonraki destek aldığı seviyeden daha fazla miktar artırarak daha fazlasını alabilirsiniz. Bunları her videoda söylüyoruz. İşte Bitcoin için önümüzdeki süreçte takip edeceğimiz seviyeler. Şu an kritik bir dirençte, üzerinde kapanış gelmesi gerekli. Şu an olumsuz bir mum açmış ama hala bu kırmızı alan içinde hala bir şans var. 36.500 altını inerse tekrar 35.000 seviyeleri. Ara destek son zamanlarda yaptığı ara destek 33.700 ve 32.200 32.500 seviyeleri önemli destekledik. 32.500 seviyelerinde o keskin düşüşte yaptığı dip var. Mum kapanışına göre bu seviye altına mum kapatmaması önemli. Bu seviye altına mum kapatırsa orta vadede düşen trendten çıkamadı deriz. Şu yükseliş tepki yükselişiyle kaldı deriz. Ama bu seviyeler arasında yatay seyrederse, bu seviyeler dediğim işte 33.700 mesela, 33.700 hatta 32.500'e kadar, yani 32.500 altına inmediği sürece şu seviyelerde şu hareketleri yapsa dahi olumlu bir senaryo. Çünkü düşen trendten kurtulmuş deriz. Çünkü alçalan dipler yapmıyor. Ama alçalan dipler yapmaya başlarsa tekrar düşüş görürüz ki aynı zamanda flama formasyonunda devreye girer. Bu da sıkıntıya sokar bizi. Bunları takip edeceğiz. Güncelini söylüyorum. Şu an 36.800 seviyelerinde, 37.000 üzerinde kalması gerekli. 37.000 üzerinde kalmasıyla 39.800 seviyeleri hem omuz baş omuzun tobo formasyonunun hedefi olur.
Hem de zaten önündeki direnç önemli direnç 39.700'dü. Bakın defalarca buradan sekti, geri geldi. Hem de burası işte bu sebepten dolayı hedef olur. Bu hedefe gelip bu hedefi kırarsa daha güzel olur. Önüne 42.000, yaklaşık 42.000 direnci çıkar. Daha sonra 46.000 direnci çıkar. Bunları takip edeceğiz önümüzdeki süreçte. Şimdi gelelim TLM coin'e. Altcoin'lerde de alternatif coin'lerde de her zaman için takip etmeniz gereken ilk önemli parametre Bitcoin dedik. Bitcoin'i yorumladıktan sonra TLM'ye bakalım. TLM aslında şuradaki orta vade düşen trendinden çıkmış. Orta vade düşen trendinden çıkmasıyla bir tepki yükselişi gelmiş. Şu an destek direnç arasında ilerliyor. Peki önemli destek dirençleri ne? Mesela şu an anlık olarak tekrar dirence vurdu. Şöyle 2 saatlikte göstermek istiyorum. Ya bakın destekten desteğini almış, dirence vurmuş. Şimdi tekrar dirence vurmuş. Tekrar yaklaşık olarak 17-16 seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. 0.1680 seviyeleri önemli bir destektir. Bu seviye altına inerse tekrar 0.12 seviyelerine kadar bir iniş gelebilir. TLM Coin'de yorumlarda istendiği için analizini yapıyorum. Peki direnç ne? Önemli bir direnç oldu son günlerde. Önceden de destek olarak görev yapmış 0.20 seviyesi. Bakın hem burada destek olarak hem burada iki defa direnç olarak görev yapmış. 0.20 seviyesi kırılırsa 0.26'ya bir hedef belirler. 0.26'ya gitmesi yaklaşık olarak size %30'luk bir kar elde ettirir. Evet, %30'luk bir kar elde ettirir. Yani 0.20 üzerinde sağlıklı bir kapanışla Bitcoin'de eğer güzel bir mesela 37.000 seviyesi üzerinde kapanış yaptı. TLM de bundan etkilenerek 0.20 seviyeleri üzerinde kapanış yaparsa 0.26'ya kadar bir hedef olduğu için buralardan giriş yapılabilir. Ancak elinizde var, şu an dirence vurmuş. Aynı zamanda Bitcoin'de 36.500 seviyeleri, 36.800 seviyeleri altına inmişse ne deriz? Bitcoin düşüş yapacak. 35.000, 33.000, 32.000 seviyelerine kadar düşüş yapabilir deyip burada elinizde varsa elden çıkarıp desteğe kadar beklenebilir. Destekten destek aldığında eğer buradan destek alırsa buradan girerseniz, burayı da kırarsa tekrar beklemeye devam. 0.12 seviyelerinden dönüş beklenebilir. Ara destek olarak da şu seviye ara destek olarak görev yapmış 0.1480 seviyeleri. Kısa vadeciler için ara destekleri de gösteriyorum. Elinde bulunduranlar için de her zaman ne diyoruz? Öncelik şu an Bitcoin'de, Bitcoin'in dip altında dip açmaması gerekli. Alçalan dipler yapmaması gerekli. Peki nasıl bir formasyon olabilir? Orta vadede önümüzdeki süreçte TLM'de takip edilebilir fırsat olarak. Neden? Şimdi burada bir fincan kulp formasyonu var. Fincan kulp formasyonuna baktığımız zaman hani şunu çanak olarak görürsek çanağı kıramadı. Şimdi buradan gelip eğer önümüzdeki süreçte 0.26 seviyelerine kadar gelir, fincan kulbu tamamlar ve şuradaki kulbu kırarsa 0.26 seviyeleri üzerinde kapanış yaparsa hedefi 0.40 olur. Önümüzdeki süreçte fırsatlar için değerlendirebilirsiniz. Bir kenara not alın. TLM Coin'den sonra Belcoin'e geçelim.
Bel de istenilen coinlerden bir tanesi, aynı şekilde fincan kulp formasyonu yapmaya çalışan coinlerden bir tanesi. Şöyle 4 saatlikte baktığımızda teyitli bir orta vade düşen trend olmamasına rağmen 1-2 defa sekmiş. Yani önümüzdeki süreçte şöyle bir senaryo var Bel'de. Eğer Bel de aynı şekilde Bitcoin'de izin verirse, yükselirse Bel buradaki 2.40 direnci önemli bir direnç. 2.40 direncinde olası bir fincan kulp formasyonu tamamlar. Şurayı fincan, şurayı kulp olarak düşünün. Kulbu hala tamamlamış değil ancak 2.40 seviyeleri üzerinde kapanış yaparsa fincan kulbu tamamlayıp kırmış olur. Hedefi ne olur? 3.50 seviyeleri. 3.50 seviyelerine gelmesiyle beraber işte burada önemli bir çizgi var. Siyah ana trend çizgisi ya düşüş trendi olabilir. Hani şurada girersin 2.40, eğer fırsat doğarsa bu şekilde kapanırsa böyle yavaş yavaş yükselip 2.40'da girersin, şuraya kadar geldi, burada dikkat edeceksin, kar alacaksın çünkü burayı düşen ana düşen trend tekrar şu şekilde yükselip gelip buradan dönebilir. Ancak geldi 3.50 seviyesini de kırdıysa tamam deriz, bu ana trendi kırdı, yoluna devam etmek istiyor. İlerleyen süreçte orta vade için söylüyorum. Peki kısa vade için destek dirençleri gösterelim. Bakın yaklaşık olarak 1.47 seviyelerinde, 1.47 1.48 seviyelerinde şurada destek, burada direnç, direnç ve şurada destek olarak görev yapmış 1.47 1.49 seviyeleri arkadaşlar. Hani alan olarak göstereyim ben burayı çünkü önemli bir alan olmuş. Şöyle gösterelim, yaklaşık olarak 1.47 1.49 seviyeleri biraz daha alttan. Bu seviyeler önemli bir destek görevi yapmış Belcoin'de. Şu an desteğin hemen üzerinde aslında. 1.91'de direnç olarak görev yapmış. 1, 2, 3 defa, 4 defa direnç olarak görev yapmış. Burayı bir retest yaparsa, bakın önümüzdeki süreçte retest gelirse 1.91 seviyelerine kadar Bel. Yani bu seviyelerden tekrar şu şekilde bir dönüş yaparsa, şu an olumsuz bir mum açtığı için o da Bitcoin'den kaynaklı. Gördüğünüz Bitcoin'de zaten ilk etapta bu olumsuz durum açıldı ama hala destek seviye, destek alanının içinde duruyor. Yani tam direncin içinde, hani geçebilir de düşebilir de, onu takip etmek gerekli. Eğer 36.500 36.800 seviyeleri altına düşerse tekrar hatırlatayım size. Bakın 36.500 şu an 36.900 seviyelerinde. 36.500 seviyesi üzerinde kalırsa 37.000 üzerlerinde şöyle 36.500 37.000 bir alan olarak düşünün. Bu alan üzerinde kalırsa bu gösterdiğim coinlerde de direnç güzel yükselişler görebiliriz. Çünkü Bitcoin 39.000 seviyelerine kadar gidebilir. 39.000 40.000 seviyelerine kadar işte önemli. Hem altcoin'lerde hem Bitcoin'de 40.000 seviyelerine geldiğine dikkat etmek gerekli. Şimdi geldi buradan Bitcoin'de döndü. Belcoin'de buradan retestini yapıp yukarıya yönlü döndü. Nereye kadar dikkat edeceksiniz? İlk kar alma noktası 2.40 seviyesi. 2.40 seviyesine geldiğinde fincan kulp formasyonu tamamlar. Tamamlayıp kırarsa bu 2.40 seviyesi üzerinde kapanış yaparsa 3.50 seviyesi yeni hedefi olur. Tabi önünde ara direnç olan 2.90 direnci var. Bunu da takip etmekte fayda var. Çünkü böyle gelip bir anda gidemeyip buraya vurur. Sonra bir tık düşüp tekrar hedefe gitmek isteyebilir. Önümüzdeki süreçte bunlar fırsatlardır. Şu an için kesin bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü hem Bitcoin çok arada hem de formasyon tam olarak tamamlanmamış. Tamamlanma ihtimaline karşı söylüyorum. Peki destekler ne dedik? 1.91 seviyesi destek, şu an 1.90 1.98 seviyelerinde güncelde. 1.91 seviyeleri altında kapanış olursa, şu şekilde kapanış olursa bakın direnç olarak görev yapmış, kıramamış. Kırılan daha sonra burada kırdı. Kırılan direnç desteğe döner. Destekten düşerse 1.47 1.49 seviyelerine kadar tekrar bir düşüş gelir. Buradaki destekten de tutunamazsa 1.16 seviyelerine kadar. 1.16 seviyeleri önemli. 1.16 seviyelerine kadar düşer ve 1.16 seviyesi altına tekrar bir kapanış yaparsa alçalan dip yapar. Yani şu trend aslında şuradaki yükseliş tepki yükselişiyle kalmış olur. Düşüşü devam eder. O yüzden ne diyoruz? Bitcoin'in 32.500 seviyeleri altında kapanışlar yapmaması gerekli. Alçalan dipler yapmaması gerekli ki altcoin'lerde de yükselişler görelim. Belcoin için 2.40 dedik. 2.40 seviyelerine geldiğinde hani takip edenler için not alsınlar. 2.40 seviyelerinde bir fincan kup formasyonu kırabilir. Kırmasıyla beraber 3.50 seviyeleri hedef olur. Arada da 2.90 direnci olur. Daha sonraki hedefleri var. Onları da ilerleyen süreçte ya yeter ki buralara kadar gelsin değerlendiririz. Bu siyah trendi de unutmayalım. 3.50'de eğer buraya kadar yükselirse önemli bir seviye. 3.50 yaklaşık 3.30 eğimden dolayı düşüyor sürekli. Bunları not alabilirsiniz. Şimdi gelelim Solcoin'e. Sol'e bakalım. Sol'de ne var? Sol de aynı şekilde buradaki düşen trendi teyitli bir düşen trend. Kırdıktan sonra tepki yükselişini yapmış. Destek direnci güzel çalışmış. Coinlerden bir tanesi bakın destek almış, destek almış. İlk tepki düşüşünde aslında Ethereum'a benzeyen coinlerden bir tanesi Sol, çünkü ilk tepki düşüşünde uzun vade trendinden çıkmadı. Bakın burada yükseliş trendi başlıyor. Üzerinde sekiyor. Tekrar düştü ve yine oradan tepki aldı. Aslında güzel bir trend olarak çalışıyor. Bu trendi de takip edebilirsiniz. Uzun vade elinde tutanlar için yaklaşık olarak 22 seviyeler altına düşmediği sürece Sol uzun vadede tekrar tepki yükselişleriyle ve piyasanın dönmesiyle güzel artışlar yapabilir. Şimdi orta vade ve kısa vadelere geçelim. Şöyle baktığımız zaman 35.525 önemli bir direnç olmuş son zamanlarda. Hemen şurada bir ara direnci var. Bakın şuradan göstermek istiyorum. Burada direnç olan kısım tekrar direnç olabilir ve tam o seviyelerde yaklaşık 31.900 yani 32 seviyelerinde şu an. Bu seviyeler üzerinde kalması gerekli. Bu seviyeler altına düşer mum kapanışı yaparsa, şöyle 31 seviyelerinde bir kapanış yaparsa 26 seviyelerine kadar tekrar düşüş olabilir. Bu tarz coinlerde hani long short açık olan coinlerde vadeli işlemlerden faydalanabilirsiniz shortlarla. Tabii hepsi o kısımda bulunmuyor. Olanlardan faydalanabilirsiniz. Bitcoin'i takip ederek short pozisyon açabilirsiniz. Bitcoin destek altına indi. Oradaki coinlerden de destek altına inip düşüşler gelecektir diye. Aynı zamanda ne diyoruz? Destek direnç önemli. Şimdi tam olarak direnç arasında duruyor. Tutunması gerekli. Yani 31 seviyeleri altında mum kapanışı yaparsa sol 26 seviyelerine kadar düşüş gelebilir. Daha sonra 22 seviyeleri çok önemli. 22 seviyeleri tam siyah trende yakın bir bölge. Aynı zamanda önemli bir destek bölgesi. Bakın şurada destek 1, şurada destek 2, burada destek 3. 3 defa buradan destek almış. Olası bir düşüşte tekrar buradan destek alınabilir. Sol için dirençleri söyleyeyim. 31.900 seviyeleri üzerinde kalmayı başarırsa 35 seviyeleri ilk direnci olur. Daha sonra 39, 48 ve 56 seviyelerinde dirençleri var. Önümüzdeki süreçte Şu seviye yaklaşık olarak 35 seviyesi üzerine kapanış yaparsa bakın şurada bir çanak formasyonu var temsili olarak. Bu çanak formasyonunu kırmış olur. Çanak formasyonunu kırmasıyla beraber yaklaşık %26'lık bir artışla 44-45 seviyeleri hedef olur. Önümüzdeki süreçte eğer şu seviye kırılırsa 35-525, yani alarm kurabilirsiniz. 35-36 seviyelerine alarm kurarsın. Eğer sol piyasa olumluyken Bitcoin'i de tabii takip etmeniz gerekli. Bu seviyeleri kırarsa anlayın ki çanak kırdı. 40-45 seviyelerine kadar hedefi olur. Ancak destekler de önemli. İşte 31 seviyelerinde mum kapanışı olursa 26 seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. Tabii ki Bitcoin'le paralel her seferinde söylüyorum, Bitcoin'i takip edin. Çünkü şu an bayrak Bitcoin'in elinde, ne yapsa diğerleri de aynı hareketi hemen hemen yapıyor. Avax'a geçelim. Son coin Avax'ta. Şuradaki kısa vade keskin yeşil trendten çıktıktan sonra bir tepki yükselişi yaptı. Daha sonra da yatayına bağladı. Şimdi Avax'ta da şöyle bir sıkıntı var. Bakın şurada şurayı 2 saatlik bunlarda da göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu siyah trend çizgisinin bakın. Çok defa tepeler buralarda tepki yedi, düşüş geldi. En son sert düşüşte o da düşüşünü yaptı. Burayı bir türlü kıramıyordu. Şimdi önümüzdeki süreçte AVAX için uzun orta vade diyelim. Orta vadede hani buralara kadar bir yükseliş geldi. Piyasa illaki dönecek. Döndüğünde takip etmeniz gereken seviyelerden bir tanesi şu siyah trendtir. Mesela bugün için yaklaşık 32 seviyelerinde, 10 Haziran'da yani ilerlettik 10 gün sonrası için 29 seviyelerinde. Bu seviyelere kadar bir yükseliş gelirse şu siyah trendi takip edebilirsiniz orta vadede. Çünkü tekrar şu şekilde yükselişini yapıp şöyle yükselişini yapıp gelip bu siyah trendten aynı şurada yaptığı hareket gibi tepki alıp düşebilir. Peki kısa vade için destek dirençlerini söyleyelim. Kısa vade için destek dirençlerine baktığımız zaman ilk keskin düşüşündeki desteği 13 seviyesi. Burası artık önemli bir destek. Bu düşüşte dahi buradan topladıysa hani önümüzdeki süreçte tekrar bu seviyelere gelirse alım için fırsat doğurabilir. Ancak şu an için baktığımız zaman 17.300 seviyesine bir direnci vardı ve bu direnci kırdı. Yani şu genel anlamda Bitcoin'e bağlı şu an coinler. Çünkü bir direnç kırılmış ama hemen üzerinde tutunmaya çalışıyor. Şu şekilde retest yapıp yani şu şekilde gelip şöyle göstereyim. Gelip burayı retestler, yani burayı dener. Gelip burayı bu şekilde denerse, yani bu şekilde deneyip retestini yapıp dönerse 17.300 seviyelerinden tekrar 19 hedefi olur. Genel anlamda coinlerin geneli bu şekilde direnci kırıp retest yapıyor. Bitcoin aşağı kırarsa o retest olmaz, direkt aşağıya kırar ama Bitcoin tutunursa retest olarak kalıp buradan yukarıya ilerler. Şimdi 17.300 dedik. Destek, bu destek altına inerse 15 seviyelerine kadar düşüş bekleyin. 15.470 seviyeleri, 15.470, 16 seviyeleri yaklaşık. Bu seviyeler altına da inerse 13.700 seviyesi önemli bir destek. Mum kapanışına baktığınız zaman o keskin düşüşte dahi burada destek olmuş. Peki direnci ne? Bu destek üzerinde tutunmayı başardı 17.300 seviyesi. Ya aslında alım bölgesidir burası. Çok desteğe yakın. Ancak Bitcoin şu an kritik bir noktada olduğu için birazcık beklenebilir. Bitcoin'in o söylediğim direnç üzerine Mum kapanışı yaparsa, tutunursa orada işte buradan mesela yakın bölgede olduğu için alıp 19 seviyesi beklenir. 19.400, 19.400 seviyesi ilk hedefi olur. Daha sonra 19.400'ü kırarsa 21.500 seviyesi ikinci hedefi olur ve 21.500 seviyesine şu şekilde hareketle gelirse mesela buraya geldi. İlk etapta kıramadı, sonra topladı günü kırdı. Nasıl bir çanak formasyonu olur? Genel anlamda bu gösterdiğim çanak formasyonları da Bitcoin'in işte o 37.000 seviyeleri üzerinde durup 40 seviyelerine kadar gitmesiyle oluşur ancak onu takip edeceğiz o yüzden. Geldi böyle bir çanak formasyonu yaptı. İlerleyen süreçte hedefimiz kaç olur? Çanak formasyonu çanak derinliği kadar %30'luk bir hedef olur. Yaklaşık 27 hedefi olur. Eğer böyle bir senaryo olursa buna hazırlıklı olmak gerekli. Yükseliş senaryosunda, düşüş senaryosunda ise söylediğim gibi 17 30 seviyeleri, 17.300 seviyeleri destek, 15.470 seviyeleri önemli bir destektir. Bu seviye altına da inerse 13.746. 13.746 aslında güzel bir destek seviyesidir. Ancak 13.746 seviyesi altına da inerse AVAX, yani şuradaki yaptığı derin düşüşten sonra şöyle bir tepki yükselişi zaten bekliyorduk, söylüyordum illaki bir tepki yükselişi gelecek. Ama artık bu tepki yükselişi mi yoksa piyasa olumluya döndü devam mı edecek? Onun için beklemek gerekli dedim. Hala bekliyoruz. Bitcoin çünkü önemli seviyelerde. Olumlu haberler geliyor. Olumlu haberler işte Hindistan'dan vesaire geldi. Takip edenler bilir ama bu olumlu haberler aslında her zaman vardır. Olumlu ve olumsuz haberler. Piyasa düşüyorsa olumsuz haberler göz önüne alınır, göz önüne sürülür. Piyasa yükseliyorsa olumlu haberler göz önüne sürülür. Söylediğim gibi bir öncekinde de söyledim. Herhangi bir coin, A coin'i, B coin'i özellikle Binance'da bulunan pumplanırsa anlayın ki piyasa olumluya döndürülmeye çalışılıyor. Çünkü yatırımcı çekilmek isteniyor. Pumplanacak, sonra işte sosyal medya, haberli vesaire şöyle arttı böyle arttı, yeni yatırımcıyı getirip yeni kan alınıp piyasa yükselir. Onu da takip etmenize fayda var. AVAX için söyleyeceklerim bu kadar. Destekleri söyledim, dirençleri söyledim. Genel anlamda piyasada Bitcoin'e yönlendiğini söyledim. Ancak takip edenler şu ara destek direnç arasında dahi miktar artırabilir. Short long pozisyonlardan kazanç sağlayabilir. Ya da spotta küçük kazançlar %10, %12, %8, %10 arasında günlük kazanç sağlayabilir. Garantici olanlar, piyasayı sıkı takip edemeyenler biraz daha sabretmesi gerekli. Önemli seviyeleri özellikle Bitcoin'de takip etmesi gerekli. O flama formasyonunu kesinlikle göz ardı etmeyin diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Yorumlara istek analizleri yazabilirsiniz. Hemen hemen her gün işte 5-10 coin analiz etmek istiyorum. Bu süreçte destek dirençleri bilin diye videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.